Kuşlara yem vermedim. Bu yapılanlar da belki beni balkona çıkarmak için. Oruç tutmuyoruz. Çünkü burada negatif düşünceler ve enerji var. Aynen öyle. Ben Müslüman değilim. Sadece empatik bir insanım. İnsanların zarar görmesini istemiyorum. Karla mücadele ediyoruz. Evet millet. Gerçek Müslüman değilim ben. Fakat namazımı kılıyorum. Çünkü Allah'a inanıyorum. İlanımızı verdik. Anında 90 silkelen. Kuşlara artık yem vermiyorum. Çünkü yemiyorlar ki. Barındırmıyorlar burada. Ne de olsa gelen geçenin oruç tutmadığımı göreceği şekilde yapmıyorum. Saygım var. Ancak beni gören bunu görür. Evet, kedicik, Özdemir'in kedisi şaşmaz. Sıra onda, sırayla. Boydan boya fış fış fışkırtıyoruz. Görevimiz o. Görevimiz tehlike. Hadi göster bir daha. Evet, oraya da bir tane. Bir o köşeye, bir o köşeye. Sonra bir şeyler yapıyor. Bu çıksın, sıçıyor mu diye baksın. <coughs> Geçen gün gözümün önünde sıçtık. Sonra kaçtık Özdemir'in balkonuna. Belki aynı şeyi yapar. Çık. Kablo oradan yürüyeceğiz.
Hepsine fışkırttık. Kablonun tamamının üstüne fışkırttık. Acaba hangi şeyhler bu şeyi destekliyor? Neler yaptıklarını seyrediyorum YouTube'da. Müslüman bunlar. Daha doğrusu kitaplarından neler yazdıklarını. Allah bunlar. Çok hafiften aldı be. Yanıldım. Şüpheciyim. Gelen giden yok. Anladığım kadar bu şeyhlerin müritleri sağlık sektörüne yerleşmiş epey. Şeyhleri müridin karısını isteyip almışsa yazdığına göre kim bilir bunlar neler yapıyor be. Evet muritler. Şimdi İslam bir zorlama dini midir? Yok. Daha önce neler okuduk haberlerde falan, zavallı birisi, evsiz birisi sokakta içki içiyormuş diye örnekleri çok. Dövüle dövüle öldürüldü. Neden? Oruç tutmuyor, içki içiyor. Farz. Fakat affı var. Fitre ödeyebilirsin, daha sonra yapabilirsin falan. Peki onu yapıyorsun farz diye, yapmıyor diye. Namaz kılmayanların niye? Hı? <laughs> Zekatını vermeyenlerin niye? Evet, onlarla farz zekat ver diyor. Kaçar yolunu göstermiyor ki fitre verirsin falan filan. Zekat ver diyor. <laughs> Namaz kıl diyor. Ne kadar kıl demiyor. Kılabileceğin kadar herhalde. Fakat hiç kılmayanlar var. En azından cuma. Hacca gitmeyenleri anlıyoruz. Çok uzak, yine de kısıtlama var. Kaç hikaye gördüm öyle haberlerde. Oruç tutmuyor. Dayak, ölenler bile oldu. Saldırılar. Bu da bunu akla getiriyor. Arkasında başka bir akıl mı vardı? Emir mi yerine getiriyordular? Çünkü medya değeri, medyanın ise şeytanı belli. Bu şeyhler de atılmış medyaya. Onu da öğrendim. O şeyhlerin bir şeyhi vardır. Evet, hiçbir hareket yok. Fakat havlamalar duyduk uzaktan. Ambulans geçerken. Evet, şeyh efendiler, kedi sünneti ki değil, saçma sapan bir fitne. Çünkü toksoplazma virüs, mikrop, pislik. Değilse neden köpekler be? Bu köpekler neden o zaman? Onlar da mı sünnet? Mezarlıklar neden köpek dolu? Ölülerle mi konuşuyorlar? Evet, yine poşetlerimizle fırladık. O poşeti dolduralım o zaman, girmişken dine. Harut Marut olayı. <laughs> Son seyrettiğim hayvanları yönetebiliyor veya öğretebiliyor. Büyü, tarot marot, Harut Marut melek mi? Neden buraya gönderildiler?
Biz biliyoruz ki insanlar ve cinler ateşten yaratılmışlar. Ceza olarak buraya gönderildik. Kim cennetten gitmek ister ki? <laughs> Evet. Ve besleyenimiz yetişti hayvansever bayan. Kamerada bulanıklaştı be. Evet. Belediyeden izin aldın mı o noktada beslemeye? Veya senin besleme yetkin var mı? Evet, hazırlıklı geldik çantamızda. Ondan sonra Akbaba'nın belirlediği diğer noktaya gideceğiz. Kim bilir ta nereden gelip adamla konuşuyor. Kulaklıklarını taktı, müzik dinleyip gidecek. Açık havada maskesi hazır. <laughs> O seni koruyacak. Neden? Çünkü buraya baktı. Kediden bulaşabilir. O yüzden onu biliyor. Yanına oturacak biraz. Daha fazla seyredemeyeceğiz. Kapatıyoruz. Yanına oturup emin olacağız ki o şeyleri yiyor. Ne olduğunu Allah bilir. Bir ajan olarak virüs de olabilir. Ve kokusunu alan köpek ortaya çıktı. Turnikede turluyor. Bir tane daha geldi, ona da ver. <laughs> Hadi bütün kediler, burada balkonda yetişmiş olanlar. Açık büfe. Sadece iki tanecik mi var? Hayret. Biz hayvan seviyoruz. Bir tane daha geliyor. Topla hepsini oraya. Ben hayvanları sevmiyorum. Yeter ki görüntümde olsun. Evet, ona da veriyoruz. Bakalım kaç tane toplayacak. <laughs> Yok, ona vermedi. Ona veriyor. Hayvan sever. Onların sokakta, çöpte yaşamasına ve komşulara parazit salmasına, o kadar masraf yapıp minik dostlara ambulansı götürdükten sonra, temizledikten sonra tekrar geriye, tekrar hastalık kapmaya razı olan bir hayvansever. Çöpte beslenmesine. Maşallah. O 10 dakika geçti. Sağa sola durmadan bakıyor. Acaba birisini mi bekliyor? İşi gücü yok. İşi bu. Sokak sokak hayvan beslemek ve karşımda oturmak. Yarım saate yakın. Oo, hala devam ediyor be. <laughs> Çok uzakta mı oturuyordu? Biraz uzun sürdü buraya konmadan önce hazır değildi. Çağrıldı. Bir tane daha mı geliyor? Evet. Tekrar açtık, hala oradan. Kapatacağız, sayacağız dakikaları.
Birini mi bekliyor acaba orada? Minibüs mü bekliyor? Dur bakalım. Hayır, minibüs geçti, minibüsü beklemiyor. Arabayı mı bekliyordu? Onu mu alacak? O da değil. Saçını düzeltmeyi bekliyordu. Dur, o belki onun bekliyor, konuşuyorlar. Yok, uyarıyor. Aa, çok iyi bir insan uyarıyor. Oraya park etmeyin kaldırırlar diye uyarıyor. Ve görüntüyü kapatıyorsunuz. Evet, bir tane daha sever geldi. Okşuyor. Sol elinle. Köpek ise kendini bir gösterdi, kayboldu. Bugün başrolde kediler. Evet, uzun süre konuştular. Kadınlar ağzı durmuyor. Hala kediyle görüşüyoruz. Yarım saat oldu, geçti bile. Şimdi kalanları topluyoruz be. Onları topluyoruz. Oraya önüne getiriyoruz. O oraya gidemez. O kadar aklı yok. Zavallı, dilsiz, akılsız. <laughs> Onu istemiyor, yenisini istiyor. O bayatladı. Nereye gidiyorsun? <laughs> Sırt çantamız yem dolu. Bütün gün besleme noktasından besleme. Kimin karar verdiği besleme noktasından, kimin karar verdiği nokta belli. Evet. Oo, sen de videoyu uzattın be. Hadi karar ver. Gitmeyeceksen çadır getir oraya, kamp kur. Buraya bakma. Peşinden geliyorlar. Seni çok seviyorlar. Şak şak. En sonunda gitti. <laughs> İşleme bak. Şimdi de adam elinde telefonu diye susadı.
İçeceğe geldi. Sonra buralara fış fış. Evet, bir tane daha besleyenimiz geldi. Erkek bu sefer. Evet, dişi erkek 7'den 70'e. Onun mamaları çok daha iyi. Tehlikeye bak anasını satayım. Herhangi bir casus böyle savaş zamanı anında virüsü salar. Kurdukları tuzağa bak be. Bu cebinde taşıyordu. Ha? <laughs> Hayda. Epey de taşıyordu galiba. Evet, burada besleyeceğiz tam karşında. Özenle yayıyoruz. Çok hayvan severiz biz, diğeri gibi. Bu da epey takılır, kapatıyorum. Gideceği zaman açarım. Anında gitti. Geri dönüp bakıyor. Cennetlik oldu. <laughs> Hadise göre aç hayvanı beslediği cennetlik oldu. Şeyhin hadisi. Şeyh rüyasında peygamberi görmüş, o öyle söylemiş. O onun getirdiği lezzetli galiba, doymuyor. Kedicik kargalar geldi, onlar hırsız. Yok, martılar pardon. 90. Dikkat. Ver lan biraz onlar da yesin. Eşek. Avanak.
Hanımefendi, sende de yem var mı? Mama? Yoktur be, onun çantası küçük. Bir keresinde burada oturdum, hiç dinmediler. Biri git biri gel, hayvan besliyorlar. <laughs> 10 kişi anasını satayım aynı yerde hayvan besleyecek. Toksoplazmalı kakadır diye. Neyse, bu macera böyle geçti. Başka macera yaşayamıyoruz. Neler yaşadığımızı bildikten sonra macera bu be. Komedi macerası. Bu ayağa kalktı, burada fışkırtıyor. <laughs> Kapatıyoruz dedik, tıkırtı duyuldu. Yine Özdemir'in kedisini gönderiyoruz. Pişt, duvarına böyle çökertti duvarın o çişlerle. İnsan sağlığına neler yapar. Bütün gün 24 saat evimizin etrafı ve kanal yolları. Fış fış da fış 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 da fış fış. 20 senedir yaşıyoruz. Oraya çömeleceğiz. Birisi de kapının önünde. Evet. Orhun Özdemir. Yok, kabul etmiyoruz bunu. Pişt, kaybol oradan. Hadi. Oradan bana çekiyor. Hadi. Hayır mayır anlamam. Hayır mayır bilmem abanak Fuat Avni. <laughs> Bu bir şey değil yani. Eskiden 6-7 tane penceremin önünde. Kapının, giriş kapımızın önünde. Burada neler neler yaptılar. Devam et şoför.